Merhaba sayı.
Arkadaşlar merhaba.
Arkadaşlar merhaba, bugün kas çalışma videomuzu çekiyoruz.
Evet. Evet. Ne yapayım? Tamam, devam ediyoruz.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün kas çalışma videomuzu çekiyoruz.
Evet. Ne çekeceksin bize? Şınav mı?
Hı hı.
Başlayalım o zaman.
Tamam.
Sen başla, ben sayacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Olmaz. Olmaz, sadece kafa çalışsın. yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir. Kollar biraz kıvrılsın. yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi. Az önce Emir'den şık hareketler gördük. yirmi sekiz. Tek ayak üstünde de çekti. yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz. Yorulmuş gibi kırk ama yorulmuyor. kırk bir kere maşallah. Değil mi Emir?
Tekrardan.
Ney?
Sınav.
Şınav mı çekeceğim? Tamam. Bu sefer daha nizami olsun. <laughs>
<laughs>
Bu çok acemice oldu. Daha şeyi alalım. Resmi. Evet. Hazır mıyız? Sayıyorum.
Şöyle.
Sayıyorum. Düzgün çekelim lütfen. Bir. Yoruldun gibi.
<laughs>
<laughs> Arkadaşlar Emir yoruldu. kırk bir kere şınav çekmez. Bak şimdi oluyor. Tamam. Bir, iki.
Birazcık dinleniyor.
Tamam. Sen biraz dinlen. Mekik çekebiliyor musun?
Mekik nasıl?
Yat sırt üstü. Evet. Kalk şimdi bana doğru. Elini ensene koy. İki elini. Yat kalk öyle şimdi. Bir. Kalk. Kalk. Kalkabilirsen mekiği tamamlayacaksın. Kalk.
Komple kalkamıyorum ben.
Kalkabilirsin. Dur ayağına basayım. Şimdi ben ayağına basacağım. Tamam mı?
Tamam.
Böyle. Kalk. Kalk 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 kalk. Dur iyi basamadım ondan. Bir saniye bir saniye. Bacakların oynuyor. Şimdi kalk.
Kalk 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 kalk. Kalk. <laughs> Oldu mu?
<laughs> Sen de kız.
Aynen. Yat şimdi. Gücü karnından al, tamam mı? Kalk. Kalk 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 kalk. Kalk. Oluyor, oluyor. <laughs> Arkadaşlar Emir'in bugünkü sporu aslında kayıtlardan önce bayağı bir çalıştı. Mekik, şınav. O yüzden yoruldu. Ee, şu anda onun yorgunluğun vermiş olduğu etkiden dolayı
Kaydı. Biraz da kıyma açın.
yeterli performansı gösteremiyor.
Kıyma açın.
Tamam. Arkadaşlarımıza açacağız.
Kıyma açın. Hayır. Hayır. Kıyma açın. Ne yaparım ben? Anne.